Herkese selamlar. Umarım keyiflerlidir. Yine bir kutu açılışıyla karşınızdayım arkadaşlar. Çok güzel bir Prismatic Evolution Eevee Elite Trainer Box kutusunu açacağım arkadaşlar. Şöyle sevgili kamera odaklan lütfen. Şöyle arka tarafı kutunun bu şekilde. Ön tarafı ve yan tarafları. Şöyle üf püf sevgili Silver paslı falçata lütfen. Güzel güzel kutular çıkar bize. Şöyle açalım. Evet, kutunun kartonu içinde Eevee evrimlerini görüyorsunuz. Daha doğrusu booster paketlerin artworkleri diyebiliriz. Bu da içindeki kart listelerinin olduğu güzel bir rehber. Hemen şöyle kutuyu da açalım arkadaşlar. Şunlar paketlerimiz. 9 tane paket var. Şöyle. Çok güzel, çok tatlı mı tatlı, sevimli sevimli bir Eevee promomuz var. 173 numara. Bunlar da ayraçlar. Kart koruyucu sleeve'ler. Enerji kartları. Ve gördüğünüz gibi zarlarla pullar. Birazdan paketi açılımına başlıyoruz. Üf püf sevgili Silver paslı falçata lütfen bize şans getir diyoruz ve ilk paketimizi açıyoruz. Ataş diyorum. Oo, parlak elektrik çıktı. Oo. Lopunny, Francis, Bronzor, Furfur, Regigigas, Carmine, Great Tusk, Professor Research, Seeking ve Iron Boulder. Üf üf sevgili Silver paslı falçata lütfen bize şans getir. Eevee, Jolteon ve Vaporeon'la paketi açıyoruz. Eevee değil mi bu? Yok, bu Flareon, pardon. Evet. Ataş diyorum. O yine parlak enerji kartı çıktı. Larvitar, Black Belt, Exeggcute, Sneasel, Slowking, Bad Body, Bakkaçin, Glaceon. Oo. Pokeball Reverse çıktı. Evet. Güzelmiş bayağı Pokeball Reverse ya. Bakalım şuna bir. Oo, bayağı parlıyor. Çok güzel. Çok güzel parlıyor Pokeball Reverse. Üf püf mavi Scizor lütfen bize şans getir. Umbreon ve Espeon. Tera type'lı. Sevgili kamera yine odaklanamıyorsun. Paketi açıyoruz. Elektrik diyorum. Bakalım ne gelecek.
Dövüş türü çıktı. Kamera ne yapıyorsun kamera? Profesör Urge, Profesör Rowan. Şöyle yaklaştırayım bari ha. Litleo, Drokluk, Teknoradar, Deeplin, bir kart mı geliyor bakalım. Earth Weasel, Lacey, Tyranitar EX Half Art çıktı. İşte görüyorsunuz. Üçüncü paketi açıyoruz arkadaşlar. Çimen diyorum. Tutturamadık gene. Hippopotas, Budew, Spidre, Suicune, Jainin, Bronzong, Bronzor, Spritze ve Sylveon. Glaceon ve Leafeon Tera Type ile devam ediyoruz arkadaşlar. Çimen diyorum. Ateş geldi. Duskull, Cottonee, Litleo, Drakloak, Exeggutor, Lacey, Screamtail, Profesör Yusuf, Profesör Sycamore, Glaceon ve Blood Moon Ursaluna. Son 4 paket. Çimen diyorum. Dövüş geldi. Larvitar, Binary, Profesör Pinsir, Profesör Suicune, Crispin, Duskull, Kieran, Jolteon EX, Half Art. Bir diğer paketimiz arkadaşlar. Gene Flareon, Jolteon. Evet. Vaporeon'lu paket. Duraludon, Pupitar, Bronzor, Aromatisse, Heatran, Rescue Board, Profesör Turo, Applin, Dudunsparce, Whimsicott. Eevee ve Sylveon'lu paketi açıyoruz. Su enerjisi diyorum. Çimen çıktı. Duraludon, Profesör Research, Hippowdon, Armory, Breyer, Hawlucha, Area Zero, Spirits, Drakloak, Fezandipiti. Ve son paket yine Espeon ve Umbreon'du. Eevee, Hippowdon, Pinsir, Binary, Shaymin, Ogres Mask, Kieran, Explorer's Guidance, Suicune ve Umbreon Holo. Koptum geldim. Ortalığı toparladım arkadaşlar. ETB kutusunun içeriği bu şekilde. Çok da güzel, harika bir promo kart Eevee. Bunu da size göstererek videoyu kapatayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Şunu da size baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.